Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Ee, sizlerle birlikte A Y T otuzlu tarih deneme sınavımızın e, nereye geldik? yedinci denememize geldik. E, sırada yedinci denememiz var e, sevgili gençler. Ne yapacağız? Sizlerle birlikte çözeceğiz. E, sınavdan önce almak isteyenler olursa şayet e, kitabımızın, denememizin linkini e, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Diyelim ve hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Birazcık yaklaştıralım. Bakalım neyi sormuşuz ve ÖSYM'nin de her sene biliyorsunuz ki fix sorduğu sorular arasında yer alıyor. Tarihe yardımcı bilim dalları. Bakalım neyi sormuşuz. Eski çağ tarihi alanında doktora yapan Emin, arkadaşı Can'dan Ankara'nın eski isimlerinin Ankupa, Angora ve Engüri gibi adlar taşıdığının bilgisini almıştır. Bu adlar üzerine araştırma yapmaya karar veren Emin, aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisine başvurmalıdır ee, sorusunu yönlendirmişiz sevgili gençler. Burada e, hepsini yanlarına yazalım. Tarihe yardımcı bilim dallarının ne anlama geldiğini. Paleografya neydi? Yazı, yazı bilimiydi sevgili gençler. Filoloji dil bilimiydi. Dil bilimi. Nümizmatik para bilimidir. Para bilimi. Onomastik yer adları bilimidir. Unutmayın bakın, yer adları bilimidir. Onomastik. Arkeoloji ise kazı bilimidir. Burada bize neyi vermiş? Eski isimleri, yani yer adlarını vermiş bizlere, Ankara'nın eski isimlerini. E, o yüzden burada cevabımız ne olacaktır? Onomastik olmuş olacaktır. Böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz her an. E, güzel bir soru tarzıdır. E, onomastiği birçok öğrencimiz maalesef atlıyor ama önemli bir tarih yardımcı bilim dalıdır. Böyle ÖSYM kurgular sizlere bu şekilde sorabilir. Aman dikkat. Geldik ikinci sorumuza. Gelişmelerden hangileri Hazreti Osman döneminde yaşanmıştır sorusunu yönlendirmişiz. İlk İslam donanması biliyorsunuz ki Hazreti Osman döneminde e, oluşturulmuştur. Doğru bu bilgimiz. Bizans ile Zatül Savari savaşı yapılıyor arkadaşlar. Yani Doğu Roma ile yendik bu savaşı. Bu bilgimize doğru. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması yine Hazreti Osman dönemindedir. Birçok yere gönderilecektir. Kufe, Basra, Şam, e, Kahire yani Mısır gibi yerlere e, Kur'an-ı Kerim çoğaltılıp bu bölgelere gönderilecektir Hazreti Osman döneminde. Burada cevabımız ne oldu? Hepsi olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Uygurlar hakkında parçada numaralandırılarak verilen bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sormuşuz. Bakalım. Ee, Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Külkağan'dır arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Ee, daha önceki denemelerimde bahsettiğim gibi özellikle Türk devletlerinde, ilk Türk devletlerinde kurucusu kim, en parlak dönemi kim? Bunları lütfen es geçmeyiniz. Bunları bir kağıda yazınız. Sevgili gençler, sınavdan önce bunları e, bence ezberleyin. E, Her an ne yapabilir ÖSYM? Her an sorabilir. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. İkinci öncülümüze bakalım ne demişiz? Ne demişiz? Devletin merkezi önce Ötüken, daha sonra Karabalasagun olmuştur. Bu bilgimiz doğru mu? Evet sevgili gençler, bu bilgimiz de doğru. Bögü Kağan döneminde resmi din Maniheizm olmuştur. Evet, e, Loyang Seferi arkadaşlar, Loyang isimli bir sefer yapılıyor. Bu seferin sonucunda oradaki rahiplerden Bögü Kağan Maniheizm dinini öğreniyor ve resmi din haline getiriyor. Uygurlar en parlak dönemlerini Kapkan Kağan zamanında yaşamıştır. Bilgisi doğru mu? Hayır, bu bilgi yanlıştır. Uygurlar en parlak dönemlerini buraya yazıyorum. Moyençor arkadaşlar, Moyençor döneminde yaşayacaktır. Burada yanlış olan dört numaralı bilgi olmuş oldu. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Uygurları da yıkan Kırgızlardır arkadaşlar. ÖSYM bir tane e, kurum kuruluş sınavında e, Uygurları kim yıkmıştır diye sordu. Bakın çok bence detay ama en azından kulak aşinalığımız olsun, Kırgızların yıktığını biliniz. Geldik bir diğer soruya. Özellikleri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönlendirmişiz. Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulmuştur. Çok çok önemli bir bilgi. İlk başkenti İznik'tir. Birinci Haçlı Seferi sebebiyle başkent İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. Kimin zamanında? Birinci Kılıç Arslan zamanında. Peki bu özellikler, verilen özellikler hangi devletimize aittir? Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir bu bilgiler. Geldik beşinci soruya. Katolik Kilisesi'nin yanlış davranışlarına karşı doksan beş maddelik itiraz bildirisini Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asan din adamını sorduk sizlere. E, biliyorsunuz ki protesto etmekten geliyor protestan, protestanlık mezhep arkadaşlar. E, hangi din adamından doğma bu mezhep? Martin Luther'den doğmadır. doksan beş maddelik bildirisini Wittenberg Kilisesi'ne asmıştır. Martin Luther idam cezasına çarptırılmıştır ama e, onu kurtaracak kişiler olacak arkadaşlar. E, burada cevabımız A şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. bin yedi yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi diğer ismi nedir? doksan üç Harbi'dir. doksan üç Harbi'dir. Bağımsızlıklarını elde eden uluslar arasında hangileri yer almaktadır diye sormuşuz soruyu. Bakıldığı zaman e, Sırbistan, Karadağ, Romanya'yı vermişiz. Arkadaşlar bu üçü de vardır. Bakın bu üçü de vardır. Bunu kısaca Sakar diye kodluyorum ben. Bağımsız olan doksan üç Harbi'nde e, Sırbistan, Karadağ, Romanya cevabımız olacak. Geldik yedinci soruya.
Birinci Dünya Savaşı sürecinde Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak amacıyla İngiltere, Fransa, İtalya ve Çarlık Rusya arasında gizli anlaşmalar yapılmıştır. Maz diye sormuşuz. Bakıldığı zaman değerli arkadaşlar Londra Anlaşması, Sykes-Picot, Rethondes, Petrograd, Saint-Jean-de-Maurienne'yi vermişiz. E burada cevabımız ne olacaktır? Rethondes Anlaşması olacaktır. Rethondes Anlaşması Almanya'nın imzalamış olduğu ateşkes anlaşmasıdır. Geldik sekizinci soruya. Bakalım sorumuz ne diyor? Birinci Meclis'in çıkarmış olduğu kanunlar arasında hangisi yer almaz? Birinci Meclis'in tarih aralığını, adını, soyadınız gibi bileceksiniz. bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arasıdır. Hatta tarihlerini yazalım ki e, ne yapalım arkadaşlar, bunu bilelim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden yirmide başlıyor. on bir Ağustos on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçe kadar sürecektir. Anan vergisi hakkında kanun, Hıyaneti Vataniye Kanunu, Firariler Kanunu, Başkomutanlık Kanunu, e, bunların hepsi bin dokuz yüz yirmi birdedir. Takriri Sükun Kanunu ise İsmet İnönü'nün hükümeti döneminde çıkarılmış bir kanundur. bin dokuz yüz yirmi beşte çıkmıştır. Yani ikinci meclis döneminde çıkacaktır. Cevap o yüzden e, Denizli olmuş oldu. Geldik dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi Sakarya Savaşı'nın kazanımlarından biri değildir? Fransa ile Ankara Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir senesinde. Yusuf Kemal Tengirşenk bizim adımıza imzalayacak. Mustafa Kemal Paşa gazilik unvanı, mareşallik rütbesi verilmiştir. İtalya Anadolu'dan tamamen çekilmiştir bu savaş sonucunda. Kars Anlaşması'yla Doğu sınırlarımız kesinlik kazanıyor. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı dönemi tamamlanmamıştır Sakarya'yla. Neyle tamamlanacaktır? Büyük taarruzla tamamlanmış olacaktır. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik son sorumuza. Atatürk döneminin en uzun süre Dışişleri Bakanlığı'nı yapmıştır. Atatürk'ün son Dışişleri Bakanı'dır. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması, Balkan Antantı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ve Sadabat Paktı gibi önemli diplomatik gelişmeler onun döneminde imzalanmıştır. Özelliklere verilen devlet adamını sormuşuz sizlere. Bu devlet adamımız kimdir arkadaşlar? Tabii ki de Tevfik Rüştü Aras'tır. Ee, çok çok önemli bir isimdir. Ee, soru değeri taşır. Aman dikkat diyoruz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber on tane deneme, on tane sorumuzu çözdük. yedinci denememizi bitirdik. Ee, hasbelkader videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, kitabımızı tekrar söylüyorum, satın almak için açıklamalar kısmında linki ekleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.